Diyelim ki yeni bir bilgisayar topluyorsunuz ya da mevcut sisteminizi yenileyeceksiniz. Eğer işlemci değiştirecekseniz büyük ihtimalle A M D Ryzen tercih edeceksiniz. Niye? Çünkü A M D üç bin ve beş bin serisi Ryzen'larla Intel'in Core i'ına göre çok daha öne geçti. Üstelik, e, Ryzen'ın çok da güzel bir hiyerarşisi var. Ryzen üç, beş, yedi, dokuz sizin ihtiyacınıza ya da bütçenize göre ihtiyacınız olan işlemciyi seçebiliyorsunuz. Ama iş anakart tercihine gelince bir anda karışıveriyor. Çünkü işlemcilerde ne kadar temiz bir hiyerarşisi varsa A M D'nin chipsetleri, chipsetleri bir o kadar karman çorman. Üstelik habire yeni chipsetler de çıkartıyorlar, iş daha da karışık hale geliyor. Ben de açıp karıştırdım mı, özelliklerine baktım mı, bir iki video izledim mi açıkçası başıma ağrılar geliyor. O yüzden dedim ki bir video çekelim ve bu işi en basitinden anlatalım. Baş ağrısı çekmeden bir A M D anakart nasıl seçilir, nelere bakmak lazım, hangi chipset kimin için anlamlı, bunu en en basit yolundan anlatmaya çalışalım. Ben model örneklerini Asus'un modelleri üzerinden vereceğim. Çünkü, e, benim tercih ettiğim, e, deneyip bildiğim modeller bunlar. Ama anlatacağım her şey diğer markalar için de geçerli. Yani siz başka bir marka tercih ediyorsanız açıp muadili olan modelleri bakmanız lazım. Şimdi gelin en basitinden başlayalım. Diyorsanız ki ben hiçbir şey bilmek istemiyorum. Hangisi en iyisi ise söyle alalım. Hiç kafamızı karıştırma. O zaman R O G Strix X beş yüz yetmiş E. Benim de tercih ettiğim anakart bu. Çünkü hangi Ryzen işlemci olursa olsun olabilecek en iyi anakart bu. Bunu aldığınızda hiçbir şeyinizin eksik kalmadığından emin oluyorsunuz. Ama tavsiye eder miyim? Açıkçası çoğunuza tavsiye etmem. En iyisi olabilir ama çoğunuz için paranızın karşılığını verecek olan model bu değil. En iyi her zaman en doğru demek değildir. Bunu şimdilik bir kenara koyalım. Buna tekrar geleceğiz. Peki dediniz ki ya ben en iyisini değil en ucuzunu istiyorum. İşimi görecek olan en en ucuzu hangisi ise söyle. O zaman da Asus'un Prime A beş yüz yirmi M K modeli. En ucuzu da bu. Ama tavsiye eder miyim? Açıkçası onu da etmem. Çünkü hazır almışken biraz daha üzerine koyup daha iyi bir tercih de yapabilirsin. En ucuz olan ile en iyi olan arasında o kadar çok seçenek var ki. Gelin biz adım adım gidelim. Önce chipset olarak hangi seçenekler var önümüzde bir ona bakalım. Şu an piyasada yanılmıyorsam karşınıza çıkabilecek A M D'nin yedi tane chipseti var. Biz bunları öncelikle dörde indireceğiz. Çünkü üçüyle hiç işimiz olmayacak. Bu dört tane chipsetimiz hangileri? A beş yüz yirmi, B dört yüz elli, B beş yüz elli, X beş yüz yetmiş.
Bunları ucuzdan pahalıya doğru, iyiden daha zayıf olana doğru sıraladığımız zaman dört tane seçeneğimiz bu. Ama bana sorarsanız dört seçenek halen çok fazla. Biz, ben bunları sizin için ikiye de indireceğim. Tercih ettiğiniz işlemciye göre. Onun için ilk tablomuza bir bakalım. Burada piyasada olabilecek en anlamlı işlemcileri sıralamaya çalıştım. Ama siz bunların dışında da bir model alıyorsanız az çok bu grafikte yerleştirebileceğinizi düşünüyorum. Şimdi eğer hesaplı bir sistem topluyorsanız, işlemci olarak Ryzen beş üç bin beş yüz X veya üç bin altı yüz X seçmişseniz sormanız gereken soru A beş yüz yirmi çipset mi, B dört yüz elli çipset mi? Böylece tercih sayınızı ikiye indirmiş olduk. Eğer orta seviye bir bilgisayar topluyorsanız, yani bir önceki üç bin serisi Ryzen yedi ya da yeni beş bin serisi Ryzen beş alıyorsanız o zaman da B dört yüz elli ile B beş yüz elli arasında seçenek yapacaksınız. Eğer üst seviye sistem topluyorsanız, yani Ryzen dokuz üç bin dokuz yüz X veya Ryzen yedi beş bin sekiz yüz X ya da bunların da üzerinde herhangi bir işlemci, o zaman B beş yüz elli ile X beş yüz yetmiş arasında tercih yapacaksınız. Bakın daha hiçbir özelliğini öğrenmeden yediden ikiye düştük. Ee, işimiz de kolaylaşmış oldu. İsterseniz videoyu burada bir durdurun. İşlemci modellerine, fiyatlarını sindirin eğer henüz işlemcinize karar vermediyseniz. Bu arada bu gördüğünüz fiyatlar ben videoyu çektiğim gün internette bulabildiğim en düşük fiyatlar ama günden güne değişiyorlar biliyorsunuz. Ama bizim için önemli olan işlemcimizi seçtikten sonra şu üç sorudan hangisini cevap vereceğimize karar vermek. Yani A beş yüz yirmi yedi, B dört yüz elli, B dört yüz elli ile B beş yüz elli, B beş yüz elli ile X beş yüz yetmiş arasında tercih yapmak. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Chipsetimizi bu ikililerden birinden seçeceğiz. Ama anakart modeli olarak da ne seçeceğimize karar vermemiz lazım. Her markanın farklı kalite seviyelerinde, farklı fiyat seviyelerinde modelleri var biliyorsunuz. O yüzden de bir chipseti değerlendirirken onu hangi modelle birlikte alabileceğimizi de düşünmek lazım. O zaman gelin ikinci grafiğimize bakalım. Ben örnekleri Asus üzerinden vereceğimi söylemiştim hatırlarsanız. Asus'un da üç farklı serisi var. Hesaplı olan Prime, orta seviye olan tuf ve biraz daha üst seviye olan R O G Strix. Ee, evet başka seriler de var mesela Crosshair gibi ama işi biz basit tutuyoruz. Kafanızı karıştırmak istemiyoruz. O yüzden ben en popüler bu üç seriye odaklanacağım. Fark ettiyseniz Strix'i de ikiye ayırdım. Wi-Fi ile olan ve olmayan modeller olarak. Ama tuf ve Prime'de bunu yapmadım çünkü onların zaten hesaplı olduğundan tercih ettiğimiz için, e, onların Wi-Fi, Wi-Fi modellerine girmedim hiç. Bu arada bu modellerin hepsi de aynı zamanda A T X. Eğer sizin kasanıza, e, sığıp sığmadığına bakmanız lazım. Eğer sığmıyorsa bunların hepsinin mini A T X modelleri de var. Bunları da bulabilirsiniz. Bu arada bu gördüğünüz fiyatlar da yine ben videoyu çektiğim gün internette olan en ucuz fiyatlar.
Evet, <laughs> uyarılarımızı da yaptıktan sonra şu an anakartlarda marka, model, chipsetleri, fiyatları koyduğumuz zaman karşımıza çıkan manzara bu. Şimdi bu tabloya bakınca ne görüyoruz? altı yüz liradan başlayıp iki bin altı yüz liraya kadar bir dolu seçenek var elimizde. Ki ben sizin için Asus modellerinin çoğunu eledim. Yani Asus'un anakart modeli olarak A M D'de en az bunun üç misli modeli vardır. Ve işin gerçeği arkadaşlar, alacağınız herhangi bir Ryzen işlemci bu anakartların hepsiyle çalışır. Aralarında da ciddi bir oyun farkı, performans farkı göremezsiniz. Ama şimdi videoda yarıda kesen olur, sonra arkamdan laf etmeyin. B dört yüz ellinin beş bin serisi işlemci desteği konusunda kimi soru işaretleri var. Bu konuya daha sonra geleceğim. Peki bu modellerin hepsi, işlemcilerin hepsini çalıştırabiliyorsa, oyun performanslarında da çok büyük bir fark yoksa, niçin en ucuzunu satın alıp devam etmiyoruz? Çünkü halen aralarında ciddi farklar var. Hiç teknik lügata girmeden size şöyle anlatabilirim. Anakart chipseti dediğimiz şey bir bilgisayarın veri yoludur. Yani bilgisayarı bir memleket gibi düşünürsek, eğer Adana sizin S S D'niz, Ankara'da işlemcinizse chipset dediğiniz şey Ankara-Adana otobanıdır. Sizin U S B portlarınız mesela İpsala, Habur, Kapıkule ise oralara giden yollardır chipset. Haliyle ne kadar geniş, ne kadar ferah yollarınız varsa sizin için o kadar iyi. Ama diğer yandan da araba sayısından fazla yol yapıyorsanız paranızı boşa harcamış oluyorsunuz. Şimdi elimizdeki chipsetlere bir bakalım, size bir nasıl bir yol veriyorlar bunu görelim. A beş yüz yirmi bu chipsetler için de en yeni olanı. Ama aynı zamanda en kötüsü. Halen işinizi görür. Bakın ben burada duble yola benzetmişim. Şehirler arasında araba kullandıysanız bilirsiniz duble yol candır. Ama diğer yandan X beş yüz yetmişe bakın bir de. Hey maşallah, her yönden her yöne giden bir sürü şerit. Çünkü X beş yüz yetmiş dünya tarihinin gördüğü en efsane chipsetlerden biri. Böyle bir genişlik, böyle bir veriyolu bolluğu yok. Ama diğer yandan B beş yüz ellide de ihtiyacınız olacak kadar çok şerit var. Herkesin trafiğine yeter de artar. O yüzden X beş yüz yetmiş alana da sorarlar. Neden o kadar betonu boşa döktün diye. Şimdi böyle bir resim çıkarttım ki sizin karşınıza. Bu chipset modellerinin kafanızda bir resim karşılığı olsun. Çünkü ufak ufak teknik özelliklerine girmemiz gerekiyor artık. Söz basit tutacağım ama biraz daha teknik şeylere gireceğiz. O yüzden kafanızda bir resim oluşsun istedim. Her chipset için bakmamız gereken üç tane özellik var aslında temelde. Bunlar işlemci desteğine dair özellikleri, Ekran kartı desteği özellikleri, S S D desteği özellikleri. Ve bu üçünün her biri içinde sadece iki kriterimiz var. Yani bu anakart chipsetlerini kıyaslarken altı şeye bakacağız. Gelin A beş yüz yirmiden konuşmaya başlayalım. Ee, modellerin altına çıkış tarihlerini de not aldım. Gördüğünüz gibi bu A beş yüz yirmi çiçeği burnunda çok taze bir model. Ama hali hazırda çok daha iyi modeller varken A M D ne halt etmeye çıkarttı bu chipseti anlamak çok da mümkün değil. Çünkü bu chipsetin en büyük handikapı overclock özelliği yok arkadaşlar. Bu bana sorarsanız çok çok büyük bir handikap. Eğer overclock desteği olsaydı biz bu listeden B dört yüz elliyi komple çıkarırdık, hayat bize kolaylaşırdı. Bakın B dört yüz elli ta iki bin on sekiz Mart'ında çıkmış bir çipset. İki buçuk sene geçmiş. Piyasaya niye halen bundan daha kötüsünü sunuyorsun? Anlaşılır bir şey değil. Peki A beş yüz yirminin avantajı ne? Bir tane avantajı var, o da Zen üç işlemcileri desteklemesi. Şimdi burada da kafa karışıklığı var. O yüzden bunu da bir parça önce açmak istiyorum size. Zen üç işlemci desteği dediğimiz zaman kastettiğimiz şey dördüncü jenerasyon Ryzen'i destekliyor olması. Yani beş bin serisi işlemcileri desteklemesi. Ee, burada A M D'nin isimlendirmesi yüzünden kafalar karışıyor. Çünkü işlemci mimarisi Zen üç, A M D hep böyle anıyor. Ama sonra anakart özelliklerine bakıyorsunuz. Üçüncü nesil Ryzen diyorlar. Sanıyorsunuz ki bu ikisi aynı şey. Yani Zen üç ile üçüncü nesil Ryzen aynı şey değiller. Çünkü üçüncü nesil Ryzen'lar Zen iki, Zen üç değiller. Yani üç bin serisi işlemciler. Diyeceksiniz ki niye bu kadar <laughs> karmaşık hayat? Çünkü A M D'nin Zen mimarisi şöyle gidiyor. Zen, Zen Plus, Zen iki, Zen üç. Arada Zen Plus diye bir şey yaptıkları için jenerasyonla mimarinin rakamları birbiriyle tutmuyor. Bu da bazen kafa karıştırabiliyor. Çünkü anakart üreticisinin sitesinde farklı şey yazabiliyor. Siz farklı şey anlayabiliyorsunuz. O yüzden bunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Peki dönelim tablomuza. A beş yüz yirminin avantajı neymiş? beş bin serisi işlemcileri desteklemesi. Ama overclock edilemediği için biz bu modeli sevmiyoruz. Şimdi gelelim onun alternatifi olan B dört yüz elliye. Bu model efsane ve A M D bu modeli uzun süredir öldürmeye çalışsa da Mart iki bin on sekizden beri direniyor. Fark ettiyseniz en eski olan bu çipset ve inanın bugün çoğunuzun işini görecek kalitede. Ben uzun zamandır kullanıyorum ve çok mutluyum. Ama bu chipsetin şu an bir handikapı var. O da beş bin serisi işlemci desteğinin yarım yamalak olması. A M D başta hiç vermeyecekti bu desteği çünkü B dört yüz elliyi öldürmek istiyorlardı. Ama halk ayaklanınca geri yaptılar. Geçenlerde beta BIOS'larla apar topar bir özellik B dört yüz ellilere eklendi. Performansları nasıl, dertliler mi, sorunsuzlar mı bunu henüz bilmiyoruz. Yani B dört yüz ellinin beş bin serisi işlemci desteğinin oturması, ne olduğunun anlaşılması birkaç ay alacak gibi gözüküyor. O zaman hesaplı bir anakart alacaksak hangisini seçeceğiz? A beş yüz yirmi mi, B dört yüz elli mi? Kesinlikle B dört yüz elli.
Niçin? Çünkü piyasada alınabilir fiyata beş bin serisi işlemci yok ki. Zaten beş bin altı yüz X bile üç bin beş yüz liranın üzerindeyken, yani neredeyse onun yarı fiyatını siz üç bin altı yüz X alabiliyorken, zaten şu an sizin derdiniz beş bin serisi işlemci desteği değil, sizin derdiniz overclock edilebilmesi, biraz daha performans alınabilmesi olması lazım. Giriş seviyesini çözdük, gelelim orta seviyeye. Bu sefer B dört yüz elliyi B beş yüz elli ile kıyaslıyoruz. Yani kendinden daha iyi bir modelle kıyaslıyoruz. Aslına bakarsanız B beş yüz elli her açıdan B dört yüz elliden daha iyi. Ama çok fiyat farkı var. Çoğu modelde, anakart modelinde yüzde elliye yakın fiyat farkı var. Bu fiyat farkı sekiz yüz liraları da bulabiliyor. O zaman buradaki soru şu. B beş yüz elli aradaki farkı vermeye değer mi? Yoksa orta seviye içinde B dört yüz elli seçmek mi anlamlı? Şimdi bu ikisine gelince karşımıza farklı soru işaretleri çıkıyor. Çünkü S S D ve ekran kartı desteklerinde de fark var bu iki çipset arasında. Mesela B beş yüz elliye çift ekran kartı takılabiliyor. Ama açık konuşalım, hiçbiriniz çift ekran kartı kullanmayacaksınız. O yüzden umurunuzda olmaması gereken bir şey. Ayrıca B beş yüz elli yeni nesil Gen dört P C I Express desteğine sahip. Bu çok yeni bir teknoloji ve sadece A M D'de olan bir teknoloji. Ekran kartı ile işlemci aranızdaki veri yolunun daha geniş olması anlamına geliyor. Ki bu bizim olmasını isteyeceğimiz, tercih edeceğimiz bir şey. Ama size pratikte ne faydası var? Bugün hiçbir faydası yok. Eğer R T X üç bin seksen alırsanız sisteminize belki yüzde üç performans artışı yapar. Belki. Ama orta seviye sisteme de kim niye üç bin seksen taksın? Ama gelecekte faydası olabilir bu Gen dört P C I Express'in. Ama ne zaman faydası olur, ne kadar faydası olur onu da kimse bilmiyor. Yani ekran kartı desteğinde B beş yüz elliye fazladan yüzde elli fark verecek bir şey yok. Açık konuşmak gerekirse. Zaten B beş yüz ellinin asıl farkı bence S S D desteğinde. Çünkü B dört yüz ellinin genel P C I Express yolları dar olduğundan bence çift M iki slotunu hakkıyla çalıştıracak bir model değil. Üstelik B beş yüz elli alırsanız yakın zamanda piyasaya çıkacak dördüncü jenerasyon P C I Express desteği olan S S D'lerden de takabiliyorsunuz. Bakın jenerasyon dörtte ekran kartı çok fark yapmıyor demiştik. Ama S S D'de durum öyle değil. S S D'de çok fark yapıyor. Zaten şu an B dört yüz ellideki en büyük eksik de bu. Çünkü bu yeni nesil, dördüncü nesil, e, P C I Express destekleyen S S D'ler bayağı pahalı olacaklar. Ama bugün kullandığımız S S D'lerden iki kat da hızlı olacaklar. B dört yüz elli alırsanız kendinizi bundan mahrum etmiş olacaksınız. Ama çift M iki slotu olan bir B beş yüz elli alırsanız, üzerine de bugün için iyi bir S S D ile takıp oradan başlarsanız ileride fiyatları da biraz düştüğünde bir tane de bu süper hızlı S S D'lerden takıp oyunlarınızı ona kurabilirsiniz mesela.
B dört yüz elli ile B beş yüz elli arasındaki son fark, geldik yine işlemci desteğine. Eğer bugün beş bin serisi Ryzen alıyorsanız, mesela beş, ryzen beş beş bin altı yüz X gibi, bence tercih etmeniz gereken chipset B beş yüz elli. Çünkü az önce bahsettiğim B dört yüz ellinin desteğinde soru işaretleri, beta BIOS'lar falan var. Bunlar belki birkaç aya çözülecek ama bugün muallaklar. Ama burada şunu sormak lazım. Niye gidip beş bin serisi bir işlemci, beş bin serisi bir Ryzen alırız bugün? Evet, Ryzen'ın beş bin serisi, e, önceki üç bin serisine göre çok daha iyi, oyun performansında çok büyük artış var. Ama beş bin serisi almak istediniz mi karşınıza iki bariyer çıkıyor. Birincisi piyasada bulamıyorsunuz, ikincisi fahiş fiyattan satılıyor. Ya bir önceki serinin Ryzen yedinin yedisini almak varken neden üzerine bir de yüzde on daha fazla verip yeni serinin Ryzen beşini alasınız? Yani daha yavaş işlemciye niye daha fazla para verirsiniz? O zaman orta seviye bir bilgisayar alırken şuna bakacağız. Eğer P C I Gen dört S S D'ler çok umurumuzdaysa B beş yüz elli tercih edebiliriz. Ama olmasa da olur diyorsanız, ki çoğunuzun demesi lazım bence, güzel bir B dört yüz elli anakart yanına bir tane Ryzen yedi üç bin sekiz yüz X almak şu anda en anlamlısı. Gelelim son olarak üst seviyeye. B beş yüz ellinin farklarını duydunuz. Geleceğe yönelik iyi bir yatırım, bütün özellikleri de var. O zaman üst seviye için iyi bir tercih mi? Evet. Ama halen kendinden bir sene önce çıkan X beş yüz yetmişten zayıf. Çünkü X beş yüz yetmiş efsaneler efsanesi bir çipset. Yani A M D X beş yüz yetmiş ile kendini öyle bir açtı ki birkaç sene sonra bile bu kalitede bir çipset çıkmaz. Bütün yolları sekiz şerit. X beş yüz yetmişi alın, bir daha da başka bir şey düşünmenize gerek kalmasın. Ama, ama B beş yüz elli ile kıyaslayınca bir yüzde on, on beşte daha pahalı. Daha fazla para vermeye değer mi? Gerçekten sekiz şerit yola ihtiyacınız var mı? Muhtemelen hayır. Yine geliyoruz Gen dört S S D muhabbetine. B beş yüz ellide biliyorsunuz desteği vardı bunun ama bir tane destekliyordu. Yani bir tane Gen dört, bir tane Gen üç takabiliyordunuz. X beş yüz yetmişe iki tane Gen dört takabiliyorsunuz. Eğer bu umrunuzda değilse X beş yüz yetmişte fark yaratacak başka da bir şey yok. X beş yüz yetmişin yapabildiği her şeyi B beş yüz ellide yapıyor. O zaman fazladan para vermeye gerek yok. O zaman şimdi dönelim anakart modellerimize tekrar. O zaman bu modeller içinde bizim tercihimiz ne? Oyungezer'in tercihi ne? Bugün için. Giriş seviyesinde Asus tuf B dört yüz elli Plus.
Çünkü TUF hem dayanıklılık hem üretim kalitesi olarak hem de fiyat olarak çok avantajlı bir model. Evet, giriş seviyesi için paranız yetmiyorsa inebilirsiniz Prime'a. Ee, A beş yüz yirmi de tercih edebilirsiniz eğer overclock etmeyecekseniz. Ama benim tavsiyem biraz daha kesenizi açıp biraz daha zorlayıp TUF B dört yüz elli Plus'ı tercih etmeniz. Orta seviyeye geldiğimizde ben bugün için yine B dört yüz elli tavsiye ediyorum. Ama bu sefer R O G Strix B dört yüz elli F'i tavsiye ediyorum. Çünkü TUF modeliyle Strix modeli arasında bayağı fark var. Fiyat farkı da çok çok uçurum değil fark ettiyseniz. Bence orta seviye bir bilgisayara yakışan model burada Strix. Üst seviye bir bilgisayar da alıyorsanız benim tavsiyem R O G'un bu sefer B beş yüz elli F modeli. Çünkü X beş yüz yetmişte çok fiyat farkı var. Üst seviye bir bilgisayar alıyorsanız bile tasarruf etmekte sakınca yok. O yüzden de B beş yüz elli F daha doğru bir model. Ama süper sistem topluyorsanız, en, en iyisini almak istiyorsanız o zaman tercih etmeniz gereken de X beş yüz yetmiş. Ee, burada da bir tane var. Hazır artık gelmişken buna da bir göz atalım isterseniz. Ee, piyasadaki en iyi A M D modeli deyip duruyorum. Ee, nesinin iyi olduğunu size bir göstereyim. Ben de daha bunu kurmadım. Sizinle birlikte açıyorum. Ama bütün özelliklerini de ezbere biliyorum. Ee, içinden öncelikle böyle bir kutusu çıkıyor. Bu kutusu Wi-Fi anteni arkadaşlar. Bunu kenara alalım. Dikkatlice anakartımızı çıkaralım. Çok hırpalamadan. Başka neleri çıkıyor içinden? Kabloları çıkıyor, kitabı çıkıyor. Bir D V D çıkıyor. Hayret, çok çok uzun süredir D V D görmemiştim. Ee, standart anakart kabloları çıkıyor. Bunları kenara bırakalım. Biz asıl anakarta bakalım. Niçin ben X beş yüz yetmiş istiyorum? Size onu göstereyim. Ya zaten görüntü olarak bakar mısınız? Bu Strix'lerin tasarımına hastayım. Bu tabii buralar tahmin ediyorsunuz bir sürü R G B dolu taktığınızda ama bu simsiyah tasarım benim çok hoşuma gidiyor. Bir dikkat etmeniz gereken X beş yüz yetmişte, şurada siz göremiyorsunuz muhtemelen.
Ama bir fanı var. X beş yüz yetmiş güçlü bir çipset olduğu için ısınan da bir çipset. O yüzden aktif soğutmaya ihtiyaç doğuyor, duyuyor. İkincisi, şurada iki tane S S D slotu görüyorsunuz. İkisi de Gen dört. Benim için bu anakartı tercih etmekte birinci sebep bu. Tabii bu görüntüyü biraz bozacağız. Çünkü Gen dört S S D'lerin büyük, e, pasif soğutmaları var, heatsinkleri var. O yüzden korkuyorum bunlarla kullanamayacağım. E, biraz tasarımını bozmuş olacağız. E, onun dışında burada bir tane P C I üç nokta iki Gen iki, e, panel girişi görüyorsunuz. Bunun da bir gün çok işime yarayacağını umuyorum. E, ama bu anakartın asıl bomba özelliklerinden biri, e, burası. Şurada sekiz tane P C I, e, P C I Express'te sekiz tane U S B slotu görüyorsunuz arkadaşlar. E, bir tanesi Type-C, diğerleri Type-A. Bunların hepsi U S B üç nokta iki Gen iki. Yani olabilecek en hızlı, en güçlü U S B slotları. Ee, bunu da diğer anakartlardan farklı kılan özellikler bunlar. Yani her şeyinin en üst seviye olması. Bir de tabii muhteşem gözükmesi. Evet, biraz uzun bir video oldu. Çünkü basit anlatmaya çalışınca bazı şeyleri biraz uzata uzata anlatmış olabilirim. Kusura bakmayın. Ama teknik bilgiye çok gömülmek istemeyen insanlara A M D anakart seçiminde biraz yardımcı olabildiğimi umuyorum. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere.